Operasyon oldu.
Bu elde yaklaşık elli sekiz tane dikiş var. Ee, parmakları birbirine bağladılar. Ee, ciddi bir travma atlattım. Şu parmak kopma derecesine geldi. üç tendon koptu. Yani şu hareket ettiren şeyler parçalandı.
Hı hı.
Ee, yaklaşık dört saatlik İngiltere'de bir ameliyat geçirdim ben. Ciddi bir ameliyat. Normalde bu tarz ameliyatları yarı narkoz omuzdan alırlar. Beni komple e, full narkoz ameliyata girdim. Çok ciddi bir ameliyattı. Şu an elimi gördüğünüz gibi kullanamıyorum.
Ee, şey var, bir şişlik var, ee, ödem ödem var, e, hareket zorluğu var ve yaralarda e, biraz e, yoğun bir operasyon olduğu için yaralar biraz şey e, zor iyileşiyor.
Fazlasıyla şişlik var. Evet.
Bir de şey ant nasıl çabuk e, şey kapıyor değil mi?
Enfeksiyon kapıyor tabii.
Enfeksiyona çok mü- müsait. Şimdi biz
Bir de çok fazla doku kaybı vardı. Ee, şey yaptılar.
glukosamin ve doku eksikliği.
Yani bu kesikte e, ilk gittiğimiz e, orada şey diyorlar mahalle hekimlerine. E, mahalle hekimine gittik. E, bilinçsiz bir müdahale yaptılar. Parçayı kesip aldılar. Kesilen parçayı da birleştirmek için operasyonda gerdirerek şu köşede birleştirdiler. Yani doku kaybı da var burada.
Hmm. Tamam, şu an gluko e, Painless Night Glue ürünümüzün kullanımına başlayacağız. Bilek bölgesinden uygulayacağız arkalarını ve düzenli e, en az üç aylık e, düzenli bir kullanım sağlayacağız ve te- tedavinin gidiş.
Benim bu elim hiç oynamıyordu. Şimdi çok iyi oynuyor.
Benim bir sigaram var, ona da karışıyor. <laughs>